Hadi bakalım, merhabalar, nasılsınız? Merhabalar. En çok da anneler böyle kaygılanır biliyorum ama. Torun mu getirdin? Torun getirdik, evet. Bir tane mi? Kaç tane? Bir tane mi var? Bir tane. Allah bağışlasın. Onlar için çok önemli bir gün. Allah'ın izniyle güzel olacak. Mutlu mesut. İnşallah mürüvvetlerini de göreceksiniz. Düğünlerinde de bir arada olacaksınız. Allah güzel günler, sağlıklı uzun ömürler versin çocuklarımıza. Merhabalar yakışıklılar. Nasılsın? Merhaba, merhaba, nasılsın? İsmin ne?
İsmail.
İsmail. Benim de ismim Bülent. Çok memnun oldum tanıştığımıza. Bir çak yapalım mı şöyle? Hatta çak yapalım mı böyle? Aslansın İsmail. Çocuklarımız için hayatlarında çok önemli bir dönem. O yüzden biz de Eyüpsultan Belediyesi olarak bu önemli dönemde onların yanında olalım, onlarla beraber olalım hep istiyoruz. Şimdi bu belki bir operasyon anı ama bundan sonraki süreçte de biz e, İsmail'le de Eymen'le de diğer altı yüze yakın çocuğumuzla, Eyüp Sultanlı çocuğumuzla beraber, annelerle babalarla beraber onlarla bir e, eğlencemiz de olacak. Onların bugünü, bu anı iyi hatırlamaları için bundan sonraki e, güzel süreci de beraber onlarla yaşayacağız inşallah.
Heyecanlıyız, mutluyuz. Yani bugünleri de gördük. İnşallah daha iyilerini görmek ümidiyle.
Şu anlık çok heyecanlıyız. Ee, güzel bir organizasyon oldu. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.